Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Mina Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine tek tek değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Mina'da güncel fiyat 0.976 seviyesinde dostlar. 979'da da direnç bulunuyor. Günlük bazda Bitcoin'deki geri dönüşle birlikte altcoin'lerde yaşanan yükselişlerde etkisini gösterdi ve Mina'da direnç seviyesini denedik. Yatay direnç seviyesini. Fakat bu direnç seviyesinin önemli olduğunu belirtmek istiyorum sizlere. Çünkü dün, ondan önceki gün, sonraki gün, yani bu direnç seviyesini 3-4 kere daha denemiştik ve yukarı yönlü kırılımı gerçekleştirememiştik arkadaşlar. Bu deneme sonrasında eğer yukarı yönlü bir kırılım gerçekleşir ve tutunum sağlanırsa günlük bazda sağlanacak tutunum doğrultusunda 1 dolar 16 sent seviyesine kadar yükseliş gelme potansiyeli var. Ancak 979 kritikte bir direnç şu an için. Eğer bir kırılım gerçekleşmezse ve altında kalmaya devam edersek tekrardan bir satış baskısına maruz kalma durumumuz oluşacaktır. 0.798 kısa vadede geri çekilmedeki ilk hedeftir. Altına gelebilecek bir kapanışta ise 0.580 takip edilmelidir. Onun dışında ekstradan Mina protokol için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur dostlarım. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.